Dostlarım herkese merhabalar. Bugünkü aracımız 1.4 HDİ 208. Arabamız 2013 model arkadaşlar. Arabamızda turbo hataları var. 2563, 0299, 2562 hem wastegate konum hatası var. Hem turbo düşük basınç hatası var. Hem turbo yüksek basınç hatası var. Birkaç sorunu var turbo ile alakalı. Zannediyorum ki partikül de tıkalı. Biz aracımıza bir turbo uygulaması yapacağız. Şu şekilde malzememizi hazırladık, turbomuzu hazırladık. Göstereyim sizlere de. Bu turboyu takmayı planlıyoruz. Aynı zamanda çift taraf hibrit. Big turbo bir proje yapacağız. Stage 1 Plus yazacağız arabaya arkadaşlar. Hani elimizden geldiğince dumansız. Tabi bu turboyu koyduktan sonra Stage 3'te yazılabilir. Arabamız 200 küsur binde. O yüzden çok üstüne gitmeden hem sorunlarını çözelim hem de performansını arttıralım diye böyle bir şey karar aldık. Aracımıza intercooler yapacağız. Açık hava filtresi yapacağız. Turbo basınç saatini yapacağız. Ve big turbosunu yapacağız. Stage 1 Plus yazacağız. Bu araba 1.4 HDİ 70 beygirlik arkadaşlar. Şöyle içini göstereyim sizlere. Takriben bu arabamız 100, 110, 120 belki 120 vermez ama 100-110 civarına gelecek. İstediğimiz gibi oynayabiliriz. Aslında bu turboyla 140 beygire kadar yolu var. Ama tabii kilometremiz olduğu için ilerleyen zamanda problem yaşamayalım diye, uzun ömürlü kullanalım diye böyle bir karar aldık. Şimdi başlıyoruz sökmeye. Dostlarım, sizle bir deneme yapalım dedim. Şu anda araba 3'te. 3. viteste yazılım öncesi, yani işlem öncesi hızlanmasını bir alayım diye video alıyorum. Araba gitmiyor ki çekeyim arkadaşlar. 3. vitesteyim. Yani zar zor. Hala araba çekmiyor. Şimdi gaz kestim mecburen. Arabanın performansı bitik. Yani normalde 70 beygir, şu an 30 beygir gibi. Araba gitmiyor. İşlemden sonra 3. viteste tekrar oturacağım. Sizler de bunu göreceksiniz. Dostlarım, motor içini göstereyim size. Şu an stok motor içi böyle. Yavaş yavaş yapım aşamasını çekeceğim. Bu şekilde halini görün. Bittiği zaman tekrar alacağım. Devam. Dostlarım selam. Partikülü söktük. Uzun uğraşlar sonrasında maalesef içimiz kan ağlaya kan ağlaya. Çünkü çok zor.
Bunu uğraşmak. Araba dar olduğu için. Partikülümüz. Onun yerine gelecek olan düz borumuz. Downpipe. Şimdi turboyu da sökeceğim. Big turboyu oturtup toplamaya başlayacağız yavaş yavaş. Şimdi işleme devam ediyorum. Dostlarım, üzerinden çıkardığımız turbo, yapacağımız turbo. Aradaki farkı siz görün. Yani minnacık, şunun büyüklüğüne bak. Emme tarafı, emme tarafı. Yani housing bile devasa büyük. Ayrıyetten bu çift taraf hibrit. Big turbo artı hibrit. Şimdi montaja devam ediyoruz. Dostlarım, aracımızın intercooler'ını montaj ettik. Gördüğünüz gibi bu şekilde montajladık. Buradan da ağızlarını çıkacağız. Turbomuzu taktık. Ya, özel bir yağlama borusu yapacağız buraya. Kendi yağlama borusu olmuyor. Şu anda mükemmel bir şekilde tamamlıyoruz. Ve işleme devam ediyoruz. Dostlarım, şimdi aracın yağını değiştireceğiz. Yağ filtresini değiştirdim arkadaşlar. Europar koydum. Yağımız da burada. Liqui Moly koyacağız. Yağını da boşaltıyorum şimdi, damla damla bir şey kalmış. Bu da yağ filtresinin kazanın içinde kalanlar. Şimdi arabanın yeni yağını koyup marşa basıp ufak ufak teste çıkacağım. Daha sonra da kaynakçıya gidip, egzozcuya gidip buranın borularını yapacağız. Dostlarım, Bismillah çektik. İlk marşımızı yaptık. Dostlarım, herkese merhabalar. Aracımızın yazılımını tamamladık. Stage 1 Plus yaptık. Şu an 110-120 beygir bandında. Daha açılabilir. Aşağı yukarı 130-140'a kadar yolu var. Fakat 200 küsür binde aracımız, çok da yormak istemediğimiz için. Şu an 2'deyim. Bir oturacağım, göstereceğim sizlere. 2'de bile kafa kaldırıyor araba. 3'te çok çok iyi. Finalde tabii bir otobana çıkıp bir gazlayacağım. 50-150 ya da yol müsaitse 100-200 süre alacağım. Şu anda bile arabanın tepkileri çok canlı. İkinci vitesteyim.
Kesiciye kadar oturdum. 1.5 1.6 basıyor. Ve performans mükemmel. Yol bulabilirsem 2-3 deneyeceğim. Ya da gece çıkacağım yola. Yol boşken deneyeceğim. Şu anda hissiyat çok güzel. Boş bir yer bulursam şimdi 3'ü de göstermek istiyorum size. Dostlarım şu an 3'teyim. Yani 3. viteste bile tepkisi çok güzel. Alttan doldurup gelmedim. 3. vites 2000, yani en alttan oturdum. 2'yi bitirip 3 versem performans çok daha farklı olacak. Sadece 3'ü görmeniz için böyle yaptım. Bence geçerli. 1.4 HDi'da mükemmel bir sonuç. Dostlarım merhabalar. Şimdi intercooler'ın borulamasına başladık. Şu şekilde intercooler'ı ben sabitledim. Borulamaya başladık. Şurası böyle bağlanacak. Giriş. Burada çıkış olup direkt karşıya bağlanacak. Bağlantıya başlıyoruz şimdi. Evet dostlarım, intercooler'ımızın montajı bitti. Gördüğünüz gibi kolları buraya koyduk. Alttan sabitleyeceğim. Alttan sabitlemedim. Üst taraftan borulamayı bu şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi buradan cooler'a giriş, buradan çıkış. Şu anda cooler'ın bütün işçiliği bitti. Artık gazlama vakti. Bakalım top speed ne koşacak artık arabamız. Dostlarım, bir aracımızın daha finaline geldik. Göstereyim sizlere. Cooler yaptık. Hava filtresi yaptık. Big turbo yaptık. Intercooler yaptık. Intercooler'ın borularını kroma çevirdik. Stage 1 Plus yazılım yaptık. Müşterimiz istemedi. 4500'e de kesici yaptık. Dedik bu da bizim hediyemiz olsun diye. Çünkü kesici artık yani böyle bir dolu arabada kesici istiyor. Az kalsın unutuyordum. Aracımıza ek olarak downpipe yaptık. Şu an setup bitti. Tamponu falan takıp toparlayacağım arabayı. En son yola çıkıp 50-150 süre alacağım. Alabilirsem de 100-200 süre almaya çalışacağım. Şu an her şey okey. En son bir gazlama videosuyla bitireceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Dostlarım şimdi arabamızı topladık.
Kuzey Marmara Otoyolu'ndayız. Denemelerimize devam ediyoruz. Araçtan aynı zamanda log alıyoruz. Şimdi ince ayara geçtik. Detaylı bir ince ayar yapıyorum. Log alıyorum. Eksik gördüğüm yerler oluyor. Fazla gördüğüm yerler oluyor. Onları editliyorum. Tekrar düzenleme yapıp tekrar teste çıkıp tekrar log alıp uygun görürsem tekrardan yazılım hazırlıyorum. Tamam dersem arabayı teslim ediyorum. Şimdi bir tane daha dosya yazıp teste çıkacağım ve birazdan da hızlanma videosu alacağım sizler için. Aynı zamanda rampa aşağı olacak ama top speed alacağım. Evet dostlar. 50-150 süre alacağım. Daha sonra da rampa aşağı bir yolumuz gelecek. Orada da top speed alacağım. Biraz yavaşlayalım. 4500 kesici var. Çok çabuk ulaşıyor kesiciye. 4 bitti daha şimdiden. <laughs> 4 kesiciye girdi, harika. Şu an 5. Artık son vites. Artık 5'in sonu 4500 kesecek arkadaşlar. 4500 kaça tekabül ederse orada bitecek araba. Evet, şu an kesicide. <laughs> 200'de bitti. Top speed gördük arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Mükemmel bir deneme. Ve arabanın hızlanması da muazzam. İzlediğiniz için teşekkürler dostlarım. Bir sonraki projede görüşmek üzere.